Değerli İş ve Başarı izleyenleri, bu hafta da sizlere İstanbul Sancaktepe'den sesleniyoruz efendim. Bu hafta bugün burada ısı sistemleri ile alakalı tüm bilgileri uzman isimden alacağız efendim. Bayram Bey ile beraberiz. Kendisi işletme yetkilimiz. Sizin ve benim merak ettiğim tüm sorulara yanıt verecek ama ben röportajımıza başlamadan önce tabii ki de öncelikle kendisini tanıyacağım.
Adım Bayram Demirel, UBAY Isı'nın sahibiyim. Merkezi ısıtma ve soğutma sistemlerine faaliyet göstermekteyiz.
Çok güzel. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz peki?
14 yıldır bu sektöre hizmet vermekteyiz.
Harika.
Yaklaşık 90 bin konuta servis veriyoruz. Kısa zamanda 90 bin konuta ulaşmamızdaki en büyük faktör de kaliteli çalışmamız, kaliteli iş ortaklarımız ve profesyonel ekibimiz. Aslında çekirdeğinden başladık diyelim. Hem okulunu okuduk hem de fabrikasında çalışarak üretiminden tutun son kullanımına kadar, montajına kadar 14 yıldır hizmet veriyoruz.
Harika, çok güzel. Peki detaya inecek olursak burada tam anlamıyla ne gibi hizmetler sunuyoruz? Yani izleyicilerimizin merakını ortadan kaldıracak olursak hem ısı sistemleri konusunda hem soğutma sistemleri konusunda ne gibi faaliyetler sergiliyoruz?
Burada ürün satışı, yedek parça temini ve bunun gibi servislik, en büyük faktörümüz servislik. Müşterilerin memnuniyeti olarak montaja gidiyoruz. Profesyonel ekibimiz sayesinde en kısa zamanda müşteriye yanıt vermemiz. Burada bizi öne çıkaran faktördür. İleriye dönük hedeflerimiz tabii ki müşteri potansiyelimizi şu anda mevcut da 90 bin tane konuta servis veriyoruz. Yaklaşık 120 bin tane de konut parça satışı olarak artı servislik olarak hizmet veriyoruz. Tabii bunu 200 bin hedefimiz.